Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Üsküdar'dayız.
Mertcan abimi tanıyor musunuz?
Yanımda Şevval,
Mehmet abiyi tanıyor musunuz? Muhtemelen.
Esra ve Ecrin var. Meşhur dörtlü. Ee, turşu yedik. Turşu yediğim videoyu şimdi koyuyorum.
Gözlük ekibi. Optikler turşu deniyor.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Ben yiyeceğim. Bamya deniyoruz. Bamya turşusu. Bir, iki, üç.
Mısır gibi.
Yiyek mi? Yedim ben sapından.
Mısır gibi.
Güzel ya.
Güzel mi? Güzel. Erik deniyoruz.
Bir.
İki, üç.
Bamya daha iyiydi.
Kıtırlık açısından erik yani.
Şimdi biraz salatalık. Biraz ağzımız şey olsun. Şenlensin. Al Şevval.
Hemen Çağla.
İçsin Esra içsin. Boğazına iyi gelir.
Alamadık.
Belki ses yerine gelir.
Hadi bir. İki. Üç, yedi nasıldı? Ben beğenmedim.
Favorim bamya.
Erik ya. Ben eriği beğendim bu arada.
Favorim bamya.
Ben Çağla'yı beğendim.
Afiyet olsun paşam.
Afiyet olsun paşam.
Üsküdar sokak lezzetleri.
Üsküdar Sokak.
Çok korkunç.
Kardeşim bırakır mısın?
Ya benim kuş fobim var ya. Ne düşünüyorsun?
Beni mi çekiyorsun?
Şey, kuş gördüm de.
Kuşlar ne olur
Beni de alın.
Kuşlar, kuşlar ne olur beni de alın. Kuşlar beni de alın.
Yüreğin yansın.
Sadece koklayın.
Oo, turşu turşu.
Bir bok kokusu mu var?
Bir, bir, bir bok kokusu mu var? Biri sıçmış ya her yere.
Allah Allah, ellerini bir sil. Vereceğim, dur abi bölüşek.
Kanka Kızılay Mızılay bir şeyler diyor size.
Ee,
Buraya duyup Sana bakanlara.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme.
Hadi görüşürüz, bay bay.